Herkese merhabalar. Alpha Geo G P S'lerinin e, el ünitesindeki kontrol yazılımı olan SurvPro ile e, nasıl ölçüm, e, alım, halihazır aplikasyon menüleri kullanılıyor, buna bakacağız. Şimdi önce e, cihaza bağlandık. Buradan e, dosya menüsünden arkadaşlar işleri yönete gelip ya mevcut bir dosya açacağız veyahut da yeni bir dosya açacağız. Ben yeni bir dosyayla hem e, projeksiyon nasıl tanımlanıyor e, onu göstereyim. Yeni dedim. E, bu iş adı otomatik olarak tarih olarak geliyor. İster bunu kabul edersiniz, ister buraya kendiniz yazı yazabilirsiniz. Mesela deneme diyelim biz buraya. Şuradan koordinat sistemine yukarıdan gelip arkadaşlar elipsoidal parametrelere tıklamam lazım. Buradan G R S sekseni seçeceğim. Şöyle aşağı doğru geliyorum. Şunu seçiyoruz arkadaşlar. Ee, ve buradan dilim orta meridyenine bulunduğunuz yerin e, meridyenine giriyorsunuz. Eğer gittiğiniz yabancı bir yerde bunu bilmiyorsanız şu konum işaretine tıkladığınız zaman e, otomatik oranın koordinatını e, algılayıp e, dilim orta meridyenini program kendi dolduruyor arkadaşlar. Bu da güzel bir özellik. Burada başka bir şeye gerek yok. Tamam dediniz. E, dosyamız deneme diye şurada.